Değerli izleyenler, Eğrisi Doğrusu programına hoş geldiniz. Sarıkamış faciasının doksanıncı yıl dönümündeyiz. Anıyoruz, Sarıkamış'ta doksan bin Mehmetçiğin donarak öldüğü çok yazılıyor, çiziliyor. Acaba doksan bin mi? Sarıkamış Harekatı zannettiğimiz gibi mi? Başka boyutları var mı? Birinci Dünya Savaşı'na nasıl girdik? Sarıkamış Harekatı'nın sonuçları ne oldu? Tarih istediğimiz gibi akmadığına göre ne tür sonuçlar doğurdu? Milli mücadeleye nasıl geldik? Bu konuları görüşmek üzere bu haftaki konuğum Doktor Ramazan Balcı. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Doktor Ramazan Balcı'nın bir özelliği var. O sebeple konuk ettim. Tarihe alışılmışın dışında değişik açılardan bakıyor. Tartışılacak yeni perspektifler ortaya koyuyor. Ve bir özelliği de şu, Sarıkamış Harekatı hakkında seksen yıl sonra ilk akademik araştırmayı yapan, ilk doktora tezini yapan tarihçi kendisi. Biraz yakından tanıyalım. İzliyoruz.
Sarıkamış Harekatı yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte başladı, on beş gün sonra yenilgiyle sonuçlandı. Türk tarihinin en tartışmalı olaylarından biri olan harekat ancak seksen beş yıl sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir akademik çalışma konusu oldu ve Ramazan Balcı Sarıkamış Harekatı ile ilgili Türkiye'deki ilk doktora çalışmasını yaptı. Selçuk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi mezunu Ramazan Balcı, İstanbul Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde öğrenimini sürdürdü. Sarıkamış konulu doktorasını da burada yaptı. Doktor Balcı sonraki yıllarda araştırmalarını Anadolu insanının inanç kaynakları üzerinde yoğunlaştırdı. Bu çalışmalarını Ebu Hüreyre, Sevgilinin Bahçesi, En Sevgilinin Sevgilisi Hazreti Ayşe gibi kitaplarda topladı. Balcı'nın doktora tezi Tarihin Sarıkamış Duruşması adıyla Tarih Düşünce Yayınları arasında bu hafta yayınlandı.
Evet, e, Sayın Balcı, sizinle Birinci Dünya Savaşı'nın girişimizden başlayalım. Yaygın kanaat, Enver Paşa e, aklına esti veya işte macera peresti, bizi Birinci Dünya Savaşı'na soktu. Siz araştırdınız. Bu konuda çok araştırmalar var. Değişik görüşler var. Bir de sizin perspektifinizden kısaca dinleyelim. Biz Birinci Dünya Savaşı'na nasıl girdik, sürüklendik? Ne oldu?
Evet, ben şöyle diyeyim. Bir gün şöyle bir soru bekliyorum. Bizi İngilizler Cihan Harbi'ne nasıl soktu?
Ha, doğrusu bu mudur?
<laughs> Doğrusu budur.
Evet.
<laughs> Yani böyle bir soru bekliyorum.
Evet.
Yoksa bizim e, hiçbir zaman zaten varlığını sürdürmek zorunda olan e, veya varlığını sürdürmek için çırpınan bir devletin tutup Cihan Harbi gibi bir harbe müdahil olmaya çalışması hiç de e, mantıklı bir duruş değildir.
Evet.
Biliyorsunuz e, Avrupa'da çeşitli olaylardan sonra Alman ve Avusturya'nın karşısında çok bilinen şeyleri kısaca geçiyorum. Ee, İngiliz, Fransız ve Rus ittifakı şekillendiği zaman Ağustos bin dokuz yüz on dörtte bütün Osmanlı hariciyesi acaba bu savaşın dışında nasıl kalabiliriz? Bunun peşindeler. bin dokuz yüz tabii ki tabii ki.
İttihat ve Terakki de savaşın dışında nasıl kalırız peşinde miydi?
Tabii tabii tabii. Ciddiyetle e, bunun peşindelerdi. Fakat bizim savaşın dışında kalabilecek e, bir durumumuz yoktu. Niye yoktu? Birinci olarak mali bakımdan hazine tam takırdı. Yani ikinci olarak Ruslar e, seferber olmuşlar. Rusların gerek Boğazlar hakkında gerek Doğu Anadolu hakkındaki niyetleri öteden beri biliniyor. Ve savaş, senin komşun savaş halinde, sen en azından ordunu seferber hale getirmen lazım.
Getirdiler zaten.
Ha, getirmek için de e, para lazım. E, ve bu seferber haline getirdik demekle olmuyor. Ciddi bir para lazım. Para sıkıntısı var. Sonra e, Rusların gerek İstanbul üzerindeki, gerek Doğu Anadolu'daki e, niyetleri biliniyor. Daha önce bin dokuz yüz on dörtten önce, e, sonraki yayınlanan Rus belgelerinde açıkça görüldüğü gibi Ruslar her halükarda İstanbul'u almak sevdasındalar. Niye? İtalyan Harbi'nde Osmanlı boğazları kapayınca Rus ekonomisi iflasın eşiğine gelmişti. Rusya kendi de biliyor ki ayakta kalabilmek için boğazları elde etmesi lazım. Bunun için e, Odessa'da üç yüz bin kişilik bir yığınak kararı alınıyor. Bizatihi Çar'ın başkanlığında ve bu yığınak e, başlıyor. Ayrıca deniz kuvvetlerini güçlendirmek için çeşitli harp gemileri imalatına başlıyorlar.
İngilizler ne yapıyorlar?
İngilizler maalesef o dönemde bizi en çok e, Osmanlı Devleti'nin klasik politikası açısından zora bırakan mesela değişiklik İngilizlerde oluyor. İngilizler Alman sermayesi Anadolu'ya girince artık Rusların kendilerine tehdit olmaktan çıktığını görüyorlar. Biz bin sekiz yüz yetmiş sekiz Kıbrıs Antlaşması'yla Kıbrıs'taki siyasi hakları İngiltere'ye devrettik. Doğu sınırını Ruslara karşı İngilizlerin koruması garantisi almıştık.
İçin. Evet.
Şimdi bin dokuz yüz yedide Rusların Japonlar karşısında ağır bir yenilgi alması, artık Rusların deniz kuvvetlerini tamamen tükettiği ve İngilizler için herhangi bir tehlike oluşturmadığını gördü İngiltere.
Olmaktan çıktı.
Baktı ki asıl kendisi için tehdit Almanya'dan geliyor.
Osmanlı da Alman'la e, müttefik.
Şimdi biz tabii Bağdat hattını Almanlara vermişiz. Almanlar ciddi yatırımlar yapıyorlar Anadolu'da. İngiltere birden uyandı. Dedi ki ben şimdiye kadar hep bir denge unsuru tabii. Rusları gerek doğu sınırında gerekse çeşitli zamanlarda geldiği gibi Yeşilköy'e kadar Ruslar geliyor.
Evet.
Hep İngiliz yardımıyla biz bunları önlüyoruz. İngilizlerin yardımı olmadan bizim Ruslara karşı e, kendimizi müdafaa etmemiz mümkün değil bugünkü durumda.
Evet.
İngilizler artık eski politikalarını bırakıp Ruslarla anlaşmalarını en alt düzeye, anlaşmazlıklarını daha doğrusu en alt düzeye indirip Almanlara dikkat etmeye başladılar. Ve bizim e, ittifak tekliflerimizi kesinlikle size karşı yeni bir yükümlülük alamayız diye reddettiler.
Yani İttihatçılar Almanların safında savaşa girmeden önce İngilizlere, Ruslara biz sizinle ittifak yapalım mı dediler.
Tabii tabii. Çok ciddi çalışmalar oldu. Bilhassa Ruslara karşı e, harbin son gününe kadar Rusya'daki büyükelçi, e, Rus Büyükelçisi Giers ve e, Türkiye'deki, İstanbul'daki Rus Büyükelçisi ve General Leontov'la Enver Paşa ve Sadrazam Halim Paşa birebir görüşerek e,
Türkiye'deki Rus Büyükelçisi. Hatta e, Talat Paşa Rus Başvekili Sazonov'la görüşüyor. İttifak yapalım.
o biraz önce, biraz önce, daha önce bin dokuz yüz on üçte galiba zannediyorum e, Rus Kralı'nın ve Çar'ının bir Yalta ziyareti var.
Daha önce evet. Evet.
Orada e, Talat Paşa gidip Sazonov'a da bu ricayı yapıyor. Ama o zaman Sazonov diyor ki biz dış politikamızı İngiliz ve Fransızlarla belirliyoruz. Yani sana ben diyor burada doğrudan bir cevap veremem. İşte bu son Ağustos ayı içerisinde, yani bizim Almanlarla ittifak ettiğimiz ve daha sonra işte gemileri kabulümüz ve Rus baskınından önceki günlerde Ruslarla çok ciddi pazarlıklar yapılıyor. Hatta deniliyor ki biz size Balkanlarda sizinle beraber hareket ederiz. Kuracağımız bir orduyu emrinize veririz.
Ruslara diyoruz biz bunu.
Ruslara diyoruz. Ruslara diyoruz. Ve e, Doğu'da siz Ermenileri kaşımaktan vazgeçin. Biz Balkanlarda her türlü tehlikeye karşı sizinle beraberiz. Ayrıyeten e, sizin müttefiklerinize bazı toprak tavizleri de verebiliriz. Yani Yunanlar gibi, Sırplar gibi Balkanlarda bir kısım tavizler verebiliriz. İran üzerinde bir kısım tavizler verebiliriz. Ama bir tek şartımız bizim e, toprak bütünlüğümüzü garanti edecek sizinle on yıllık ya bir ittifak ya bir e, barış, dostluk, yani saldırmazlık anlaşması imzalayalım.
Dostluk, evet.
E, İstanbul'daki Rus yetkililer de buna çok taraftarlar. Çünkü Boğazların Ruslar aleyhine tekrar kapanmasının ne anlama geleceğini biliyorlar.
Çanakkale'de gördüler kapanınca Rus çarlığı çöktü, evet.
Çanakkale'de gördüler. <laughs> Evet. Rus çarlığı çöktü. Bunu önceden görüyorlardı. Evet. Çok istiyorlardı. Ama hani baştaki cümleme geri dönüyorum. Bizi İngilizler niye harbe soktu? Hı. Ruslarla anlaşmamızı engel olarak soktular. Yani deselerdi ki, deselerdi ki kesinlikle bu böyledir. Bir sürü belgede var. Biz sizin e, toprak bütünlüğünüzü taahhüt ediyoruz. Bu harbe girmeyin. Hiç kimse harbe girmeyecek. Almanları hemen sınır dışı ediyoruz.
Yani Enver Paşa'nın aman harbi girelim diye bir gayret olmadı diyorsunuz.
Yani son dönemde böyle bir e, şeyi bilhassa yani Birinci Cihan Harbi için. Yani Enver Paşa'nın çok atak davrandığı yerler var. Bunlar Trablusgarp'tır, Edirne'dir.
Evet.
Yoksa Birinci Cihan, evet, Birinci Cihan Harbi için kesinlikle son güne kadar Ruslarla pazarlık sürüyor.
Edirne'de iyi ki öyle yapmış, kurtardı Edirne'yi. Evet.
Ama e, İngilizler en son diyorlar ki biz Osmanlı'ya bu harpten doğacak üçüncü bir taraf saldırırsa onu müdafaa ederiz.
Yoksa biz bunlara e, bir toprak bütünlüğü teminatı veremezdik.
Şöyle anlaşılıyor. Şimdi Rusya Türkiye'den e, Boğazları ve Doğu Anadolu bölgesini almak istiyor. İngilizler evet alın diye Ruslarla ittifak yapıyorlar. Evet. Fransızlar da onlarla beraber. E, biz de Almanlarla beraber oluyoruz. Almanlarla beraber olmadan yerimizde dursak daha iyi değil miydi?
Almanlarla beraber olmadan yerimizde duramıyoruz. Niye duramıyoruz? Ee, Rusya ya bizimle ittifak etmeli ya da Rusya çökmeli.
Hmm.
Yoksa e, tabii tabii Odessa'da bir yığınak yapmış.
Çünkü üç yüz bin askeri İstanbul'a girmek için bekliyor.
Hani çok eleştirilen bir Alman gemisi meselesi var.
Evet. Onu bize bir anlatın.
E, diyorlar ki Alman ha, Alman gemileri boğazlardan içeri girilince Ruslar çıkarma yapmaktan vazgeçti.
Göben Braslav, Yavuz Midilli.
Yoksa düğmeye basılmış yani. Odessa'dan üç yüz bin kişilik orduyla. E, hatta bunun için
Şimdi bir dakika, bizim bildiğimiz tarihe göre çok farklı bir şey anlatıyorsunuz. Bu çok önemli. Biz biliyoruz ki Enver Paşa savaşa girmek için, Alman yanlısı olduğu için falan e, İngilizlerin e, Ege'de sıkıştırdıkları Göben'de Braslav adlı iki Alman gemisini aldı. Ondan sonra da Ruslara saldırttı. Siz diyorsunuz ki Enver Paşa bu iki gemiyi aldı, Odessa'daki Rus kuvvetlerinin Türkiye'ye saldırmasını önlemek için. Öyle mi diyorsunuz, ben mi yanlış anlıyorum?
ben tam böyle diyorum. E, şurada şunu, tarih bazen tesadüf demeyeyim ama e, eski bir Arap atasözü var. Kader bir şeye hükmedince vesilelerini hazırlar derler.
Evet.
Şimdi bu olaylar bilerek mi yapıldı, denk mi geldi? Bu konuda bir belge bulamadım. Ama e, Rus e, tarihçiler derler ki Türkler bu iki gemiyi alınca, savaş gemisini alınca artık çıkarmanın tam güvenliği sağlanamayacağından dolayı e, İstanbul çıkarmasından vazgeçildi.
Peki o gemileri alıp İstanbul'da tutsaydık, gitti bombaladı, Ruslarla savaş çıktı.
Ha şimdi bombala tabii ki şey, gün değiştikçe e, bir siyasetçimizin sözü var. Siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süredir diye.
Evet. Evet.
Şimdi iki Ağustos'ta biz Almanlarla ittifak yapıyoruz. on Ağustos'ta gemiler alıyoruz. Bir de burası var.
Evet.
Yani sen ittifak yaptığın, ha tabii ki tabii.
İttifak yaptıktan sonra artık evet.
Yani hani biz gemiler aldık artık ittifak zorla, zorunda kaldık değil. O yaklaşık sekiz gün sonra. Bir de e, artık Ruslarla ittifak edilemeyeceği kesin olarak anlaşılmış. Bizim de Almanlarla yaptığımız ittifaktan dolayı harbe dahil olmamız gerekiyor artık. Ağustos ayı bitiyor. Ağustos ayı bitince biliyorsunuz Almanlar Ruslara savaş ilan ediyorlar.
Evet.
E bizim de ikinci maddede bu var. Yani eğer Almanlar bu e, şeyden Avusturya Rusya anlaşmazlığından dolayı harbe girecek bir sebep çıkarsa e, Türkiye de harbe girecek diye ittifakın bir maddesi bu.
Evet. Şimdi bu savaşa girişimiz konusunda e, benim okuduğum hemen hemen e, bütün e, kaynaklarda e, anlatılan Enver Paşa'nın hükümete bile haber vermeden, mesela Sadrazam Said Halim Paşa'ya bile haber vermeden, Maliye Nazırı Cavit Bey'e bile haber vermeden, e, bu anlattığınız sebeplerle diyelim, emrivaki yaparak Türkiye'yi savaşa soktu. Belki bir yıl sonra savaşa girmemiz mümkündü, bir yıl kazanmış olurduk. O ayrı bir olay.
Enver Paşa hükümete haber vermeden savaşa soktu. Hükmüne ne diyorsunuz?
E, katılmıyorum. Çünkü bu şeyi bilmeden, bilmemenin bir şeyi, e, tesiri. İttihat Terakki'nin yapısını bilmemek.
Hmm.
İttihat Terakki'nin bir görünen yüzü var. Bir de e, resmi kayıtları bugün için elimizde bulunmayan Merkezi Komite var. Merkezi Komite'nin aldığı kararlar, e, İttihatçı nazırlar, bakanlar falan tarafının hepsi e, hiç itiraz etmeden uygulanmaya çalışılıyor. Ve Halil Paşa bunu açıkça söyler. E, gerek savaşa girilmesi, gerek Alman ittifakı, e, İttihat Terakki'nin Merkezi Komitesi'nin aldığı bir karardır. Ve der ki, Enver Paşa hiçbir arkadaşını aldatmamıştır. Zaten yapısında böyle bir şey yok yani.
Belki o üçlü, Enver Cemal Talat üçlüsü savaşa soktu.
Ha şimdi bu, evet. Bu şeyin, bu komitede kimler var? Ben doğrusu bunları tam bilmiyorum. Ama bilindiği kadarıyla Enver yok.
Belgeleri yok mu bu bir komitenin?
Bunun, bunun belgeleri yok. Tutanaklarının var olduğunu duyuyorum. Ama hani nerededir? E,
Siz Başbakanlık arşivinde çalışıyorsunuz, orada bile yok yani.
arşivde olacağını zannetmiyorum.
Evet.
E, bunların belgeleri yok. Bilinen kadarıyla Talat var bu komitenin içerisinde. Halil Paşa var. Efendim Enver var. Ee, belki bir noktada Cemal Paşa var.
O, o, o detaydan çıkalım.
Evet.
Yani Enver Paşa tek başına kimseye haber vermeden savaşa soktu değil diyorsun.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Talat'ın haberi vardı, Cemal'in haberi vardı, Sait Halim Paşa'nın haberi vardı.
Talat'ın var, Cemal'in var, Said Halim Paşa'nın haberi vardı. Yani
Hele Sait Halim Paşa sadrazam haberi varsa mesele yok zaten.
şimdi şu var. E, bu gemilere verilen bir bombardıman emri meselesi var.
Evet.
Şimdi e, Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın çok sorumsuz hareket ettiği yerler var.
Hı.
Yani bir kere Başkumandan Vekili, bir kere Harbiye Nazırı, bir kere Genelkurmay Başkanı, bir kere padiş, padişah damadı.
Askeri diktatör. Askeri diktatör yani bu.
<laughs> Yani şeyinin zirvesinde.
Evet.
E, kendi bakanlığıyla veya kendi yetkili olduğu bazı durumlarda eğer önceden karar almışsa herkese haber verme gereği duyulmuyor. Duymuyor yani. Sorumluluk hissetmiyor. Bunun da çok şeyi bir bahanesi var. Kendilerince meşru bir bahanesi var. Ben kesinlikle bu görüşte değilim. Mutlaka yetkili kurullar bunu tartışmalıydı. Ama e, bir bahaneleri var. Biliyorsunuz nazırların Oskan Efendi var.
Evet.
Süleyman El-Bostani var. E, kabine mil, evet nitelikte değil.
Yani kabine milli sırların konuşulabileceği nitelikte değil.
Bir de evet Rumlar var, Ermeniler var.
Arap milliyetçileri var. Evet.
Ve bir de şunu da geçenlerde bir askeri dergide okudum. Diyor ki o günkü diplomatlar dış ilişkilerde kullanmak için çok fazla yabancı eş aldılar.
Hmm.
Böyle diyor yani evet meşru bir zeminde biz bu kararları konuşsaydık bu sırları saklamamız mümkün değildi diyor.
Bu tür zorluklar da var. Peki şeyi size sorayım. Bu anlattığınız sebeple bir türlü savaşa girdik ama her cephenin başında bir Alman komutanı.
Evet.
Bu da rezalet değil mi?
Yok. Bu bizim e, yıllardır arzu ettiğimiz bir şey. Yani Osmanlı'nın arzu ettiği bir şey. Niye? E, biz gerçekten e, İşte bu son dönemde, bilhassa son dönemde güçlü devletler arasındaki rekabetten yararlanarak ayakta kalmak istediğimiz için ordumuzu ihmal etmişiz.
Maalesef.
E, kur teşkilatımız yok. E, ordumuzda çok ciddi bir bilgi birikimi yok. Eğitim zafiyeti var.
Balkan Harbi'nde çıktı ortaya felaket.
Ha, Balkan Harbi'nde çok müthiş felaket ortaya çıktı. iki üç yıl önce, yani sadece şeylerin, İttihatçıların değil bu yani. Osmanlılar üç yıl önce Almanlarla, Golç Paşa'dan sonra ciddi bir askeri heyetin gelip, Alman askeri heyetinin gelip Türkiye'de tam yetkili olarak e, yani savaş çıkmadan önce geldi zaten bunlar. Savaşla ilgisi yok.
Yani Osmanlı ordusundaki Alman egemenliği İttihatçılardan önce başlıyor.
İttihatçılarla tabii ki tabii ki tabii Abdülhamit döneminde başlıyor.
Abdülhamit döneminde başlıyor hocam.
Yani savaş çıksa da çıkmasa da bu Alman heyeti gelecekti. Zaten savaştan önce geldi Alman heyeti. E, savaştan önce geldiği için Ruslar şiddetle itiraz ettiler. Dediler ki siz bu heyeti yurt dışına çıkarın. Niye alıyorsunuz? Çünkü bize tehdit olur bu. Hatta Liman Son Wanders Paşa geldiğinde Tuğgeneral rütbesiyle gelmişti. Rusları biz memnun edebilmek için sonradan adamın rütbesini düşürdük. Dedi ki ordu müfettişi olsun bu.
Evet, anlıyorum. Yani işin bir e, politik e, tarafı var. Şimdi bu şekilde Sarıkamış Harekatı'na geliyoruz. Enver Paşa İstanbul'da başkomutan vekili. Bir tür askeri diktatör. Doğu cephesinde ne işi var gelip de üzerine alıyor?
Evet, Doğu cephesinde biz tabii bir Kasım'da Ruslar sınırı geçmişler. Hızla iniyorlar. Yani Erzurum ciddi tehdit altında. Üçüncü Ordu Komutanı Hasan İzzet Paşa var.
Enver Paşa'nın hocası.
Enver Paşa'nın evet, Harbiye'de hocası.
Harbiye'de hocası.
İki ayrı muhabe, muhare, muhabere yapıyoruz.
Muharebe.
<laughs> Muharebe yapıyor. E, bu muharebelerde biz kazanıyoruz ama ciddi fırsatlar kaçıyor. Mesela General Fevzi Çakmak Paşa der ki, ikinci bir Tannenberg fırsatı kaçtı. Eğer biz Rusları orada kuşatabilseydik kesin imha edecektik. Yanlardan diyor uzun cepheler açıp yanlardan saldırdık. Ciddi manada zayiat verdik. Yani
Yani iyi yönete, iyi yönetemeyen Hasan İzzet Paşa mı?
tabii tabii.
Enver Paşa'nın hocası olan Hasan İzzet Paşa.
Hocası Hasan İzzet Paşa'yı ciddi ciddi manada ciddi manada askeri otoriteler eleştiriyorlar.
Bu önemli bir isim Hasan İzzet Paşa, evet.
Burada diyorlar bu kuşatma mümkündü. Daha ta Kasım'ın başında ve Rusları imha etmek de mümkündü.
Şimdi bu noktada bir ara verelim. Sarıkamış Harekatı bu şartlarda başlayacak.
Evet.
Yani Ruslara karşı kazandığımız uzak muharebe, ufak muharebelerden, çarpışmalardan gereken istifadeyi yapamıyoruz. Büyük taarruza kalkıyoruz Sarıkamış. Şimdi bir ara veriyoruz. Aradan sonra Sarıkamış konuşacağız size. Sıra Sarıkamış'a geldi. Bizi izlemeye devam edin lütfen.